Diğer bir örneğimize bakalım. Ee, bir pil hücresi verilmiş yine arkadaşlar. Pil potansiyeli nedir diye sorsun. Anot ve katot kabındaki değişimleri sormuş olsun. Şimdi bize ne verilmiş? Önce ona bir bakalım. Ee, elektron verdiği için yükseltgenme potansiyelleri verilmiş. Onu bir belirleyelim arkadaşlar. Şunlar yükseltgenme potansiyelleri. Peki yükseltgenme potansiyellerine göre kıyaslarsam nikelin aktifliği bakın hidrojenden büyük, hidrojeninki ise bakırdan büyük. Nikelin aktifliği H ikiden, onunki ise bakırdan büyük. H iki şeklinde yazıyorum çünkü hidrojen elementer halde e, doğada bu şekilde bulunduğu için. E, buna göre nikel ne yapacak? Yükseltgenecek. Nikel, e, nikel elektrodun olduğu kap şurası. O zaman burası anot. Burası ise arkadaşlar katottur. Şimdi şu ifadeyi tekrar söylüyorum. Dikkat edin. E, anot kabında yükseltgenme elektrotta olurken katot kabında indirgenme elektrolit çözeltide gerçekleşir. Elektrotta değil arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi istiyorum. O yüzden indirgenme ve yükseltgenme tepkimeleri e, nikel ve hidrojen gazı, yani şurada gerçekleşecektir. Bakırı katmayacağım bu tepkimelere. Peki anot tepkimesini yazalım. Anotta yükseltgenme oluyorsa e, pil potansiyelinde kaç varmış? sıfır virgül yirmi beş. Şu yükseltgenme e, katot kabında elektrolit çözeltide, çözeltide gerçekleşeceği için ve elektrolit çözeltide bakın e, hidrojen iyonu var aslında. Hidroklorik asit. Katotta indirgenme e, çözeltide oluyor dedik. E, çözeltide hidrojen iyonları ne yapacak? H iki gazı şeklinde e, indirgenecek arkadaşlar. Yani şu tepkimeyi ters çeviriyorum. Bakın şurada olduğu gibi ters çevirdim, yazdım. Pil potansiyeli zaten sıfır olduğu için işaret değiştirmeyecek. E, net pil tepkimesini yazacak olursam alınıp verilen elektron sayısı birbirini götüreceğinden dolayı e, şu şekilde olacak. Bakın. Tamam. Şimdi yorumlayalım. Anot aşınır, katot kaşınır dedik ama e, katotta eğer e, bir katı oluşumu söz konusuysa, indirgenme sonucunda katı oluşumu söz konusuyla katot kaşınır, yani katotta birikme olur. E, bu ifadeyi de belirtmiştik. Pil potansiyelini bulalım ha bu arada. Buradan ne gelecek? E, sıfır, yirmi beş volt. Bakın sıfırdan büyük olduğu için bu pil istemli olarak kendinden gerçekleşir. Yani elektronlar anottan katoda doğru, nikelden bakır elektroda doğru ilerleyecektir. Peki birinci kabın e, yani anot kabının e, elektrodunun kütlesi aşınmadan dolayı ne yapacak? Zamanla azalacak. Çözeltideki e, Nikel iyonları derişimi artacak. Yani çözeltinin derişimi zamanla artacak. Peki ikinci kaba bakalım. Yani katot kabına bakalım. Zamanla ikinci kaptaki katı kütlesi ne yapmaz? Değişmez. Yani şurada bir birikme olmaz arkadaşlar. Çünkü indirgenme sonucunda bakın ne oluşuyor? Bir gaz oluşuyor. Gaz uçup gider. Yani elektrot etrafında toplanmaz. O yüzden burada e, ikinci kapta elektrot kütlesinde bir değişme yok. Peki bir de şu yorumu yapalım. E, ikinci kaptaki pH değişimi ne olacak? pH değişimi. Bakın ortamda hidrojen iyonları vardı. Asit çünkü bu. Ortamda hidrojen iyonları vardı. Hidrojen iyon sayısı fazla olduğu için pH değeri başlangıçta nedir? Az olacaktır. Yalnız indirgenmeden dolayı hidrojenler e, H iki gazına dönüştüğü için ortamdaki hidrojen sayısı ne yapacak? Tepkime kendinden gerçekleştikçe, istemli gerçekleştikçe ortamdaki hidrojen derişimi azalacak. O zaman pH değeri ne yapar? Artar. E, bu hidrojenle ilgili e, yani hidrojen potansiyelini kullanarak kullanılan bu şekildeki pillerde pH değeri ile ilgili soru sorabiliyorlar. Onun da yorumunu bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. E, böyle yorum yapıyorum yani. Anotta elektrotta yükseltgenme, katotta çözeltide indirgenme oluyor. Lütfen buna dikkat edin. Bakın bakırı hiçbir şekilde işleme burada katmadık. Bu örnek için yine e, pil potansiyellerini bulalım. Anot ve katot kabını belirleyelim. E, net pil tepkimesini yazalım. Anot ve elektro, e, anot ve katot elektrotlarında ve çözeltilerindeki kütlesel değişim yorumunu yapalım. Ve pH varsa pH yorumunu yapalım. Önce şunu belirliyoruz. Bize verilen tepkimeler ne tepkimesi? Bakın e, elektron aldıkları için bunlar bir indirgenme tepkimeleri. Yani verilen potansiyeller şurası. E, indirgenme potansiyelleri. İndirgenme potansiyellerine göre sıralayacak olursam en yüksek indirgenme potansiyeline kim sahip? Gümüş. Daha sonra bakır. Daha sonra bakın hidrojen var. Ve daha sonra ne olacak arkadaşlar? Hidrojen iyonu daha doğrusu. Şurada hidrojen yazsaydık daha iyi olacaktı. Ee, ve demir iyonu var. Öyle değil mi? Şimdi bunun tam tersi düşünelim. Yükseltgenme gibi düşünelim. Demir, H iki, e, bakır ve gümüş mü olacak? Peki demirin yükseltgenme potansiyeli büyükse bu yükseltgenecek. Yani demir elektrodunun olduğu kap yükseltgenecek. Yani demek ki şurası anot, burası katotmuş. Elektron akışı arkadaşlar demir elektrodundan gümüş elektroduna doğru olacak. Yani e, şu yönde olacaktır. Şimdi bakıyorum şu anot kabının yükseltgenme tepkimesine. Şu tepkimeyi ters çevirirsem Pi potansiyeli işaret değiştirecek, sıfır virgül kırk dört olacak. Katot kabına bakıyorum arkadaşlar şimdi. Katotta indirgenme olacak. Katotta yalnız neler var? Şuraya bir bak. Katot kabında bakın e, hidroklorik asit ve bakır iki sülfat var. E, yani hidrojen ve bakır artı iyonları var arkadaşlar. Peki hidrojen mi bakır mı? Yani çözeltideki, katotta çözeltide oluyordu indirgenme. Çözeltideki hangisi indirgenme gerçekleştirecek? Tabii ki de indirgenme potansiyeli büyük olan. Şimdi bakıyorum hidrojenin indirgenme potansiyeli sıfır, bakırın indirgenme potansiyeli sıfır virgül otuz dört, daha büyük. Demek ki katot kabında indirgenme e, bakır artı iyonlarında gerçekleşecek. Bakın tepkimeyi de vermiş zaten. E, Pi potansiyelinin değeri de ne yapacak? İndirgenme olduğu için. İndirgenme katotta çözeltide olduğu için bakın hidrojen ve bakır artı iyonları e, indirgenmeye katılacak. Peki hangisi indirgenecek? Yüksel, indirgenme potansiyeli büyük olan tabii ki de. Bakıyorum bununki sıfır, şununki sıfır virgül otuz dört. Demek ki bakır artı iyonları indirgenecek arkadaşlar. Bakır katısı şeklinde. Ve e, indirgenme tepkimesini şu şekilde ben şuraya yazdım. Alınıp verilen elektron sayıları birbirine eşit olduğu için net pil tepkimesi de bakın bu olacak. E, elektrot potansiyeli e, sıfır virgül yetmiş sekiz yani sıfırdan büyük olduğu için e, bu pil kendinden çalışır. E, bu pil istemli olarak bu olayı gerçekleştirir diyeceğim arkadaşlar. Yani e, bu örnekte bu kadarlık olsun. Pil tepkimesi yazılırken anottaki metale, katottaki çözeltinin türüne bakıyorum. Bunu unutmayalım lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.